Ve mücadele başlıyor. Çaykur Rizespor başladı maça. Bero'ya doğru. Bero ceza sahası gol pozisyonu, savunmadan sekti top dışarı çıktı ve penaltı. Maçın hakemi penaltı noktasını gösteriyor. Elle yapılan müdahale dedi ve Obuabona sarı kart gördü bu arada. Maçın henüz dördüncü dakikası. Heyecan dolu bir an. İşaret geldi. Mehmet geliyor, vuruyor, kaleciden döndü. Tekrar Mehmet gol. İkinci hamlede attı. İlk vuruşu kurtardı Diallo ama ikinci vuruş golü getirdi. Şimdi yüksek top. Yançer'den Kvoika'ya doğru bir kafa vuruşu orada direkt ve top dışarı çıkıyor. Önemli bir pozisyon. Obuabona. Şimdi pas. Oğulcan, Kvoika içeride ortaya. Kvoika atak yaptı, gol. Beraberlik golü geliyor. Kvoika'nın sevinci, Oğulcan'a koşuyor ve sevinme sırası Çaykur Rizesporlu taraftarlarda.
Skoru koruyamadık.
Go to winning goal, but uh, yes, we have to win this game and we have to improve ourselves because we want to be better.
E, korumamız gerekiyordu, yenmemiz gerekiyordu. Bugün bizim için şanssız bir gün diyebiliriz.
And yeah, it's I think today was unlucky, but I hope for the next time will be better and we will be better.
E, daha iyisini istiyoruz. O yüzden bu hafta yapamadık ama gelecek hafta bunu yapacağımıza inanıyorum.
Ya Galatasaray maçından sonra yani galibiyet serisi yapmak istiyorduk. Bu maça, Rize maçına kesin yani galibiyet parolasıyla çıktık. Öne de geçtiğimiz maçta pozisyonlar da yakaladık. Ama Rizespor'da yani peşine gol attı, beraberliği sağladı. İnşallah Beşiktaş maçında burada kaybettiğimiz puanları telafi ederiz.
Yeni bir atak Mehmet. Onazi bir ortada, bir kafa ve top dışarı gidiyor. Mutlak gol kaçtı Damdoy. Maçtaki en önemli gol şanslarından biriydi bu.
Bizim için iki iki çok önemli bir puan.
We um, were two two times in in the back, but then get two penalties, and that shows for the team that um, whatever happening again, we are a good team together and we can stick together no matter who is there.
Ee, takım olarak e, iki kere geriye düşmemize rağmen beraberliği yakalayabildik. Hatta son anlarda bir gol daha atabilseydik belki de üç puan alabilirdik. E, bu bize gösterdi ki Kuveyke iyi oynadığı zaman biz de takım olarak e, birlikte olduğumuz zaman, ayakta durduğumuz zaman yenemeyeceğimiz takım yok.
And we, um, I think this two two for us is a big point. If Leo scored this position in the last two minutes, maybe we can three points.
Bu bizim için çok sevindirici bir şey.
So.
Mehmet. Yüksek top ceza sahasına doğru yapılan müdahale ve maçın hakemi penaltı noktasına doğru gidiyor. Bir de sarı kart çıktı orada. Oğulcan'a itirazlar Çaykur Rizesporlulardan. İtirazlar devam ediyor. İşaret geldi. Uğur geliyor, vuruşunu yapıyor ve golü atıyor. Uğur golü atıyor, tribünlere koşuyor. Uğur Demirok golü atan isim. Trabzonspor iki birlik üstünlüğü yakalıyor.
Bir çalımı Orhan. Orta uzak noktaya yönelen top. Emrah. Bir kez daha çevirdi. Gol pozisyonu ve top ağlara gidiyor. Kvoike kale sahasının ön tarafında bir anda boşluğu buldu ve golü attı. Rizespor'un baskısı golü getiriyor.
Tabii ki attığım iki gol için çok mutluyum ama genç bir takımız.
Voilà, je suis, je suis content de, des deux buts que j'ai marqués, mais euh, vous voyez, on a une jeune équipe et on doit encore, on doit faire mieux.
Çalışarak böyle maçları kazanmamız lazım. Hocanın kaçırdığı golden sonra penaltı oldu.
Donc, si on peut, si on fait mieux, et je pense que on pourra gagner les matchs successifs.
Orada belki biz gol atarsak maç başka olurdu. Ama yine de buradan bir puan alıp mutlu dönüyoruz Rize'ye.
Ve maç sona eriyor sevgili seyirciler. Karadeniz derbisi iki ikilik beraberlikle tamamlanıyor.